Allah rızası için bir ekmek parası lütfen. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Kerem de beni bıraktı, ne hale düştüm.
Oh, alışveriş de bitti, eve gidiyoruz.
Anneciğim evde bize mısır patlatır mısın? Film izleyelim.
Dur canım arkadaşım. Abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Tabii ki de patlatırım çocuklar, gelin hadi ha. Allah rızası için yardım edin, karnım çok aç. Vay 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 Ceren, ne hale düşmüşsün. He Aslı?
Babacım Ceren değil mi o?
Boş verin çocuklar, yürüyün biz gidelim hadi, gelin gelin.
Ama babacım annem orada kaldı.
Demek kötü durumdasın ha Ceren. Aslı gerçekten verecek misin para? Acaba ne kadar versem? Aslı 100.000 TL yeterli, sen çok zenginsin. Yok bunları vermeyeyim, şöyle yapalım o zaman, al bunu. İyi de Aslı bu 5 kuruş. 5 kuruşa sakız bile alamam. Sana 5 kuruş bile vermemem gerekiyor aslında. Çünkü sen 5 kuruş bile etmezsin.
Arabada gaz pedal, oltayı
Bunun bedelini ödeyeceksin Aslı, bir de bana laf sokuyor.
Anneciğim nasıl laf söyledin öyle, helal olsun.
O kadın bunları çoktan hak etti. Kerem benim olacak. Bunun bedelini ödeteceğim size.
Hadi ya, şu filmin sonunu çok merak ediyorum, bitsin de uyuyalım.
Evet ya, ama bence bu adam ölecek.
Hayır ya, nasıl ölsün, o başrol.
Şunlara bak. Orada benim olmam gerekiyordu, benim. Göreceksiniz siz. Kerem benim olacak. Defolup gideceksin bu evden. Aç şu kapıyı çabuk, aç şu kapıyı. Kime diyorum, aç şu kapıyı. He? Ne oluyor ya, bu saatte kim geldi?
Allah Allah, saat kaç, kim gelmiş olabilir?
Babacım ben uyuyorum galiba, çok uykum geldi.
Ben de uyuyorum, bu filmin biteceği yok.
Dur dur geldim, sabret geldim. Kime diyorum, aç şu kapıyı aç. Defol git evimizden, defol git. Ceren ne işin var burada? Bu ev Kerem'le benim, defol git evimizden. Çık evimden, çık.
Of, yine Ceren gelmiş, delirdi bu kadın iyicene.
Ceren uğraştırma beni, git şuradan. Gitmeyeceğim, defol git evimden. Gitmiyor musun? Tamam sen bilirsin, gel bakalım buraya sen şimdi, gel gel. Yaptıkların yetmedi, bir de evime mi geliyorsun sen? Aa dur dur, vurma Aslı, vurma dur. Defol git, bir daha seni görmeyeceğim. Kerem benim olacak, benim, bekle sen. Oh be, kurtuldum manyak kadından. Çocuklar hadi yatıyoruz, hadi in.
Evet ya, yatalım, bu filmin biteceği yok, kalkın çocuklar kalkın.
Neyse ya, yarın izleriz devamını. Anneciğim az önce kim geldi?
Boş verin çocuklar, önemli bir değil, hadi yatın hadi.
Deli Ceren geldi, kim gelecek? İyicene kafayı yedi o kadın.
Hadi in çocuklar, iyi geceler herkese.
Anneciğim babacığım iyi geceler. Of bayağı uykum geldi ha, ben direkt yatacağım.
Aslı, gelen kişi Ceren miydi?
Evet ben gereken cevap verdim ona.
İyi yapmışsın aşkım, neyse yarın konuşuruz, hadi iyi geceler.
He, sabah oldu. Kerem aşkım iyi Uyuyabildin mi? Bugün çok yakışıklı görünüyorsun Kerem. Karnın aç mı aşkım? Yemek hazırlayayım mı? Evet aşkım, ben de çok açım, hadi yiyelim al. Bayağı da güzelmiş bu ekmek. Bakalım başka ne var? Aa aşkım, burada çürük elma olacaktı ama kalmamış. Ama ekmek var, biraz daha ister misin? Kusura bakma aşkım, bugün güzel yemek yapamadım sana. Ama olsun, biz birbirimizi hep seviyoruz.
Abicim yürü yürü, geç kaldık, bugün sınav vardı.
Ne sınav mı vardı? Eyvah yandık.
Hı, abicim şuraya bak.
Kerem aşkım bak kimler gelmiş. Ne oldu? Babanızı görmeye mi geldiniz?
Ne babası ya, ne diyorsun sen?
Kardeşim kaç kaç, bu kafayı yemiş.
Kerem beni seçti, sizi seçmedi.
Delirdin mi be sen, ne diyorsun?
Kerem'le aramıza giremeyeceksiniz işte, giremeyeceksiniz. Defolun gidin.
Hı, kaç abicim kaç, manyak bu kadın, kaç.
Defolun gidin, bir daha sizi buralarda görmeyeceğim. Kerem'i asla alamayacaksınız benden.
Ya deli bu kadın deli, odunu babam zannediyor, kaç abicim kaç.
Yürüyün işte, kaçarsınız öyle. Kerem aşkım geldim. Bugün ikimiz baş başa romantik bir yemeğe çıkalım diyorum. Her ne dersin? Ama tabii sen istersen.
Zengin ben bugün fabrikaya gelemeyeceğim, haberin olsun.
Ya fakir bütün işleri bana kilitliyorsun, ne işin var gelsene.
Ya zengin işim var işte, Allah Allah, yarın gelirim ben.
Aa Kerem bak, arkadaşların geliyor.
Ha Ceren o elindeki ne?
Kerem arkadaşların çok şakacı.
Ha, Ceren ne oluyor biz anlayamadık.
Fakir yavaş yavaş uzaklaş, yavaş yavaş uzaklaş.
Ya çok şakacısınız, Kerem'i tanımadınız mı? Kerem aşkım sarıl arkadaşlarına.
Oo merhaba Kerem, özlemişim seni, ne yapıyorsun?
Zengin sen de sarılacak mısın?
Ha yok yok Ceren ben almayayım, ben daha yeni görüştüm Kerem'le, sarıldık biz onunla.
He tamam o zaman, biz Kerem'le bugün yemeğe gideceğiz, haberiniz olsun. İsterseniz eşlerinizle siz de gelin.
Ha tamam Ceren tamam, biz eşlerimize konuşalım, kesin geliriz kesin.
Kerem bak aşkım, onlar da gelecek.
Yürü fakir yürü, kaç kaç.
Zengin dur ya dur, hastaneyi falan mı arasak?
Görüşürüz zengin fakir.
Aynen aynen ara hadi ara.
Dur dur arıyorum arıyorum.
Kadın delirmiş, bir an önce alsınlar.
Alo merhabalar, mahallemizde bir tane deli var, onu ihbar edecektim. Evet evet, elinde bir tane odun var, odunu Kerem komiser zannediyor.
Allah şifa versin, baya kötü.
Evet tamam tamam, şu an şehrin ortasında geziniyor işte. Tamam siz halledersiniz o zaman, görüşürüz.
Kerem komiserlerin eve doğru gitti, inşallah bir şey olmaz.
Zeynep kızım iyicene sil iyicene, camlar leke olmuş. Anneciğim sana yardım etmek çok eğlenceli. Yine Ceren denilen kadın camları leke yapmış hep. Kerem gel aşkım yemeğe gidelim gel. Ha? Ne oluyor be? Bu da ne? Aa siz de mi buradasınız? Kerem'le yemeğe gidiyoruz. Anneciğim ne diyor bu kadın? Ben de anlamadım kızım. Kerem aşkım hizmetçiler işini bitirmiş, gel girelim evimize. Hizmetçiler açın kapıyı çabuk hadi. Kerem ne oluyor, elindekini ver bakalım. Çek elini pis kadın. Kerem'e bir daha sakın dokunma. Anneciğim delirmiş bu. Yok sakin ol Ceren, sakin ol.
Aha yürü lan yürü. Deli orada deli. Deli gel buraya deli.
İşte doktorlar Geldi.
Deli hakkında deliler hastanesine gitme kararı çıktı.
Kerem aşkım kurtar beni. Yaklaşmayın dedim, yaklaşmayın. Yaklaşırsanız Kerem sizi hapse atar, yürüyün.
Abo dur la deli dur, şehri başımıza mı yıkacaksın, dur.
Anneciğim kurtar bizi.
Sakin ol deli, elindeki Kerem komiser değil.
Susun, yalancısınız siz.
Yahu değil diyoruz yahu, değil değil. Kerem komisere benzer hali mi var onun? Aslı polis bir şeyler yap, kurtar bizi.
Çekilin çekilin, ben halledeceğim şimdi, sen görürsün şimdi Ceren. Hastaneye gitmen gerek. Al sana.
Aha bayıldı, tut Ahmet tut da götürelim şunu.
Götürün şu deliği, götürün.
1 2 3 kaldırıyoruz, hadi götürelim şu deliyi artık şuradan.
Götürün götürün, oh be kurtulduk.
Yürü İsmail yürü, gidelim hadi götürelim şu deliyi.
Anneciğim kurtulduk mu? Kurtulduk kızım, kurtulduk, hadi gir içeriye.
Çocuklar sessizlik, sınav başladı. Benim dersimde kimse kopya çekemez.
Aha arkasını döndü. Bebek Tepegöz birinci sorunun cevabı ne?
Birinci soru A kanka.
Öz ulan kopya çekemez kimse.
Öğretmenim ne kopyası ya, kendimiz yapıyoruz.
Godzilla kanka cevapları söyle.
1A, 2B, 3C, 4D.
Godzilla'cım siz konuşabilirsiniz yavrucaklarım, siz konuşmayın ama.
Sağ olun öğretmenim, çok kral adamsınız.
Rüzgar kanka 5. soru C.
Sağ ol kanka, 6. soruda D.
O kadar iyi bir öğretmenim ki kimse kopya çekemiyor, kimse.
11C 12B.
<laughs> Sınavdan 100 alacağız, 100.
Öz ulan kim konuştu az önce? Sen mi konuştun lan? Yoksa sen mi, yoksa sen mi? İşte böyle sessizlik.
Tinky Winky benim sınavım bitti. Başka istediğin soru var mı?
Yok kanka, hepsini yaptım, hepsini.
Sucuklar süre dolmuştur, ver lan şu kağıdı. Artistlik yapma kafanı kırarım ha, sen de ver la. Öğretmenim ben, öğretmen, artistlik yapmayın bana.
Ya kimse artistlik yapmıyor ki ya, Allah Allah.
Zenginin evladı Rüzgar, senin kağıdını alıyorum evladım. Sen de ver lan kağıdını eşek herif.
Bak ya Rüzgar nasıl davranıyor, bize nasıl davranıyor. Oğlum Rüzgar'ın babası zengin tabii davranacak.
Godzilla'cığım alıyorum evladım kağıdını.
Tabii öğretmenim, 100 bekliyorum.
100 mü bekliyorsun? Ben sana 200 veriyorum ulan. Neyse sınav bitmiştir, defolun. Çıkın dışarıya derhal, sizleri görmek dahi istemiyorum. Neyse ben de sınavları okuyayım şurada. Arda bebek göz bebek askere 0. Rüzgar'a kaç versem hadi ona 70 vereyim, babası zengin onun.
Öğretmenim bize 200 değil mi?
Bana da 200.
Diğerleri gitti değil mi? Evet evet, ikinize 200 veriyorum.
Arkadaşlar nasıl sınav, geçtiniz mi?
Evet ya, basitti.
Zaten acayip kopya çektik ya. Boş verin şimdi, boş verin. Üvey anneyi deliler hastanesine götürmüşler, gelin bakmaya gidelim.
Gerçekten hadi gidelim.
Oh be, hak ettiğini buldu sonunda. Yürüyün arkadaşlar gidelim hadi gelin.
Kerem aşkım bak burada kim var?
Kerem merhaba merhaba, nasılsın, iyi misin?
İyi iyi teşekkürler, gel diğerleriyle tanışalım. Bak Kerem burada da Aslı var. Ama polis olan Aslı değil. Polis olan biraz manyak. Evet ben çok zekiyim.
İşte arkadaşlar deliler hastanesi burasıydı, gelin hadi.
Ulan bu üvey anne içeride mi acaba ya? Aha gördüm, orada orada.
Şşt, Ceren Ceren biz geldik, biz gel hadi. Keremcim bak kimler gelmiş. Uy, siz de mi geldiniz bebek asker bebek polis?
Evet ya, babamı görmeye geldik.
İyi iyi yavaş yavaş akıllanıyorsunuz siz.
Kanka bu kadın kafayı yemiş, ben diyeyim size.
Belliydi zaten böyle bir şey olacağı.
Biz Keremciğimle beraber bu otele geldik, tatil yapıyoruz, kudurun.
Ulan o kadar kuduruyoruz ki keşke biz de tatil yapsak. Evet ya, keşke bir de tatil yapsak.
Arkadaşlar sizce üvey anne bunları hak etti mi, yorumlarda yazın tamam mı?
Ne güzel ya, ailecek pikniğe geldik.
At abicim at hadi.
Tut yakala kardeşim.
Abi bana da atın biraz ya.
Keremcim keşke bu çocukları getirmeseydik ama. Baş başa piknik yapabilirdik.
Dur canım arkadaşım, abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Ama Ceren biz bir aileyiz, hep beraber gezeceğiz.
Şşt, bebek asker bebek asker buraya bak oğlum. Ah görmüyor ki. Ne yapıp edip şu üvey anneden kurtulmamız gerek. Hey çocuklar bırakın şu top oynamayı bırakın. Yeter be sabahtan beri oynuyorsunuz.
Ya biz oynamak istiyoruz ya, Allah Allah, ne olacak sanki?
Ceren bırak bırak, karışma çocuklara ya, oynasınlar.
Oynasınlar bakalım oynasınlar. Sen gidince sorarım ben onlara.
Ha ne dedin Ceren, anlamadım.
Bir şey yok aşkım bir şey yok, etler yanacak devam et sen. Bebek asker oğlum buraya bak buraya bak.
Abicim hadi hızlı oynayın ya, çok yavaş oynuyorsunuz.
Of of duymuyor ki ya duymuyor ki.
Messi Messi geldi, bebek asker kardeşim tut.
Ya abicim nereye atıyorsun ya?
Ya kardeşim sen tutamadın, ben ne yapayım?
He he ben tutamadım, öyle bir uğraşım var ya, Allah Allah. Bekle bekle, aldım topu aldım.
Bebek asker oğlum buradayım.
Hı, anneciğim.
Dur oğlum bağırma görmesinler beni.
Anneciğim bu üvey anneden bizi kurtar lütfen.
Sen merak etme oğlum kurtaracağım. Ben ona yapacağımı biliyorum.
Bize çok kötü davranıyor anneciğim, bu kadın çok kötü davranıyor.
Bebek asker kardeşim kimle konuşuyorsun, gel hadi.
Şşt, bağırmayın be kafamı şişirdiniz ne yapıyorsunuz siz? Bir kafa dinlemeye geldik şuraya sizi mi dinleyeceğim?
Özür dileriz üvey anne.
Bebek asker oğlum şimdi git sen tamam mı? Sakın kimseye çaktırma.
Tamam anneciğim tamam, ama lütfen geri gel. Seni çok özledik lütfen.
Bebek asker hadi ya, neredesin?
Topu aradım abicim ya, çalılıkların arasına kaçmış, yeni buldum. Hadi devam edelim.
Ailemi geri alacağım bu pis kadından bekleyin.
Ceren sen çocukları çağır. Etler de pişti zaten, başlayalım.
Canlarım yemek hadi hadi şöyle geçin bakalım.
Aa ne vuruyorsun ya?
Ah benim güzel çocuklarım benim.
Aa babacığım.
Bebek polis hadi evladım gel yemeğe.
Aa ne vuruyorsun ya?
Çocuklar gelin hadi, yemek hazır. Oh etler de bayağı güzel kokuyor.
Şuna bak şuna çocuklarımı nasıl Vuruyor, ben buna yapacağım biliyorum.
Hadi çocuklar hadi, ne bakıyorsun? Otursanıza sofraya hadi.
Gelin benim güzel yavrularım, gelin hadi.
Sen birazdan görürsün bakalım annem sana neler yapacak.
Oh, etler de bayağı güzel koktu. Başlayın hadi başlayın.
Babacım çok güzel olmuş, eline sağlık.
Afiyet olsun kızım, afiyet olsun. Hadi hadi daha çok var, yiyin yiyin.
Bırak bırak, fazla yemesinler hadi ya, doymadınız mı siz?
Ya daha bir tane yedim, ne doyması?
Küçücük bir şeysin, sabahtan beri bütün etleri yedin. Kerem neden bunu yaptın bize? Orada ben olmalıydım, bu kadın olmamalıydı. Arkadaşlar sizce bu üvey anneyi hapse mi atayım yoksa bir güzel döveyim mi? Yorumlarda yazın. Şu kadına bak, şu kadına, çocuklarıma nasıl kötü davranıyor. Bu kadından intikam almamı isteyenler videoyu beğenip kanala abone olsun lütfen.
Of çok yedim be, bir tuvalete gideyim ben.
Aa tamam aşkım tamam, sen git, ben çocuklara bakarım.
Of tuvalet neredeydi ya burada? Aha şurada galiba.
Eyvah Kerem geliyor, beni görmesin.
Evet evet işte burası tuvalet. Ulan bende bozuk para var mıydı ya? Neyse gireyim de çıkıştan hallederim artık.
Çocuklar nasıl, beğendiniz mi etleri?
Evet beğendik, çok güzel olmuş, elinize sağlık.
Güzel olmuş değil mi? Güzel olmuş. O zaman verin şu etleri. Çok yediniz siz. Hadi kalkın şuradan, kalkın. Ben yiyeceğim bunları.
Ama biz de yemek istiyoruz, doymadık daha.
Yok yok, siz fazla yediniz. Bana kalsa hiç vermezdim de siz Kerem'e dua edin.
Ama onların hepsini sen yiyemezsin ki.
Olsun, size vereceğime çöpe atarım daha iyi.
Ya ne kadar kötü bir kadınsın sen ya, ne kadar kötü bir kadınsın.
Bak doğru konuş, kaldırma beni ayağa. Ben o çirkin annene benzemem. Yeter, bu kadın artık çok oldu. Çocuklar biraz geri çekilin siz.
Anneciğim sen nereden çıktın?
Hey sen, kalk ayağa çabuk. Aa bakın kimler gelmiş.
Ne oluyor orada ya, bu sesler ne ha? Aslı? Aslı nereden çıktı?
Anneciğim döv şu kadını, döv, kurtar bizi.
Defol git buradan, benden ve ailemden uzak dur. Bu artık senin ailen değil, benim ailem.
Hayır biz seni istemiyoruz.
Siz beni istemiyor olabilirsiniz ama Kerem beni istiyor.
Hayır, sen babamı kandırdın hep.
E ne yapayım, biraz kandırmış olabilirim. Çok parası var, o paraları almam gerek.
Ha? Ne dedin sen?
Ha Kerem canım, sen tuvalette değil miydin?
Babacığım duy gerçekten artık duy.
Hayır buradaydım, her şeyi duydum. Senin nasıl iğrenç biri olduğunu öğrendim artık.
Keremcim dur yapma, yanlış duydun, dur. Sizle de görüşeceğiz çocuklar, görüşeceğiz. Bak hala çocuklarımı tehdit ediyor, gel buraya. Kerem aşkım al şu kadını başımdan. Bu kadını mı koruyacaksın Kerem, çekil kenara.
Babacığım bırak annem gereğini yapsın.
Hayır Aslı, hayır. Tabii ki de korumayacağım. Al senindir.
Kerem aşkım ne yapıyorsun? Şimdi gerçekleri itiraf etme zamanı, söyle. Sen artık yoksun Aslı, defol git. Yeter be.
Hı? Aslı, Aslı dur.
Sen karışma Kerem.
Oh içimin yağları eridi be.
Vuy anneciğim vuy.
Sana benden ve ailemden uzak dur demiştim. Ama sen beni dinlemedin, çocuklarıma kötü davrandın. Aa, Aslı dur, vurma Aslı dur.
Aslı, Aslı dur dur yeter, elinde kalacak.
Kapa çeneni Kerem. Bu kadın bunları hak ediyor.
Bence bunlardan daha fazlasını hak ediyor.
Aslıcığım dur dur, vallahi bırak gideceğim artık, dur. Bir de ailenden Uzak duracağım söz. Yok yok, dur dur, daha bitmedi. Daha yeni başlıyoruz kız, al sana al.
Aslı delirdi, ben uzaklaşayım şuradan. Arkadaşlar sizce üvey anne bunları hak ediyor mu, yorumlarda yazın.
Hak ediyor tabii ki de, hak ediyor. Hak ediyor diyenler videoyu beğenip kanala abone olsunlar arkadaşlar.
Her abone bu üvey anneye dayak olsun arkadaşlar. Al sana al. Bir de ailemle arama girecek misin ha? Girecek misin? Al sana. Seni var ya çok kötü yaparım, çok kötü. Aa, Aslı bırak artık. Şimdi defol git buradan. <laughs> Tamam özür dilerim, gidiyorum gidiyorum. Yürü yürü pis kadın. Yeniden geleceğim, sizinle görüşeceğiz. Ay kusura bakmayın çocuklar, biraz fazla dövmüş olabilirim. <laughs>
<laughs> Anneciğim çok güzel dövdün, hak ettiğini buldu.
<laughs> Gerçekten Aslı ya, helal olsun, çok güzel dövdün, kurtardın bizi üvey anneden.
Kerem bence sen hiç konuşma.
Anneciğim çok özlemişiz seni.
Gelin çocuklarım gelin.
Anneciğim bir daha bizi bırakma.
Söz bırakmayacağım bırakmayacağım.
Aslı ben de özür dilerim senden, o kadına inandım. Ne olur beni affet.
O kadar kolay değil Kerem. Sana çok kırıldım.
Ben sana kendimi affettiririm. Hadi evimize gidelim artık. Vay Aslı, donatmışsın masayı.
Of of of, şu yemeklere bak, üvey anne sadece zeytin koyuyordu. Eline sağlık anneciğim, çok güzel olmuş.
Çocuklar okula geç kalmayın.
Ben bugün gitmeyeceğim, öğretmenimiz hastaymış.
Of of, Baldi hasta değil ki gitmeyelim. Ben mecbur gideceğim.
Bebek asker oğlum hadi geç kalma o zaman sen.
Babacım dur ya, bir yemek yiyoruz, özlemişim bu yemekleri.
Vallahi ben de özlemişim bu yemekleri.
Özlersiniz tabii annenizin yemeklerini.
Neyse o zaman ben gidiyorum, Ardalar geldi beni almaya.
Tamam oğlum koş hadi, yaramazlık yapma okulda.
Tamam tamam yapmam, hadi görüşürüz.
Çocuğun harçlığı var mıydı ya, direkt gitti.
Anneciğim biraz daha yumurta verir misin?
Istedim laflar yenici bunları sevdin mi abla? Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Atla kanka atla.
Bindi bindi bas kanka bas.
Arda kanka fulle müziği fulle.
Bu müzik sesi nereden geliyor ya bu kadar, Allah Allah, sabah sabah.
Nereden olacak, Ayda'yı rüzgar yapmıştır. İzle izle hareketi izle, hoppa.
Kanka yavaş yavaş vuracaksın, yavaş.
Oho sen rahat ol koçum.
Hadi kanka hadi, geç kaldık, bas biraz ya bas.
Baldi koçum bak bak kimler geldi.
Oğlum sus sus, duyacak duyacak.
Merhaba günaydın sucuklar. Hemen derse başlıyoruz.
Eyvah bebek asker gelme, tuvalete gitti.
Oğlum dedik ona gitme diye ya.
Of geç kaldım, Baldi girmiş derse. Öğretmenim girebilir miyim?
Girdin bile, kim o hadsiz, gel tahtaya gel gel.
Ha, öğretmenim özür dilerim, tuvalete gitmiştim.
Gel evladım gel, bir şey yapmayacağım, geç şöyle tahtaya geç. Bir şey yapmayacağım yahu, sözlü yapacağım.
Aha yandım bebek asker yaptım?
Arkadaşlar bebek askeri sözlü yaparken doğru cevapları size yorumlarda yazın.
Söyle bakalım bebiş asker 9 kere 8.
72.
6 kere 5.
30.
Türkiye'nin başkenti.
Ankara.
Leb.
Leblebi.
Helal olsun, leb demeden leblebi anladı.
Yaşasın bebek asker bildi.
Ve bütün soruları bildin. Yapacak bir şey yok. Seni dövemem. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Şu kitabı alacağım.
Ne yapacaksın öğretmenim, kitap mı okuyacağım? Aa!
Bebek asker dövemedik. Bebek tepegözü dövelim. Biz de insanız. Sinirimizi atmamız gerek bir şekilde, anlatabiliyor muyum?
Öğretmenim ben ne yaptım ya, ben ne yaptım?
Öğretmenim helal olsun, çok doğru bir karar bu.
Bebek asker yavrucak geç yerine hadi. Evet, derse devam ediyoruz. Bu elimdeki kitabın beyninize gelmesini istemiyorsanız sessiz olun, tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Aferin, böyle sessiz olun.
Tamam öğretmenim, sessiz oluyoruz.
Tinky Winky sus evladım, sessiz işte böyle, tamam.
Tamam öğretmenim, dediğiniz gibi yapıyorum.
Tinky Winky evladım sus diyorum.
Emredersiniz öğretmenim, tabii ki susarım.
Tinky Winky sussana manyak, sus.
Tabii ki susarım Godzilla, sen benim kankamsın.
Eyvah, Tinky Winky'nin beyni yandı.
Böyle bir şeyi biz yapmış olsaydık oho çoktan dayağı yerdik.
Tinky Winky evladım, bir sıkıntı mı var? Zihinsel bir sıkıntı mı var?
Hayır öğretmenim, gayet sağlıklıyım. Doktora gittim hatta geçen gün.
Yok yok yok, ben yapamayacağım. Hadi çocuklar, ders bitmiştir, defolun gidin.
<laughs> Oh be, Tinky Winky sayesinde ders kaynadı.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, ekranda çıkan videoları tıklayarak da diğer videolarımızı izleyebilirsiniz.
O zaman çok güzel yorumlar atın, biz de hepinize kalp atacağız.
Bana da atın.
Görüşürüz çocuklar. Kameraman kapat evladım, kapat.